Arkadaşlar hepinizden kolay gelsin bekliyorum. Bakın ot destesi böyle yapılıyor arkadaşlar. Tek tek bunu böyle alacağız. Bir deste olduğu zaman şöyle kenara bırakıyoruz arkadaşlar. Evet değerli dostlar, bir Haziran otları iki gün önce biçmiştik. Namlu halinde duruyor. <clears throat> Namluları şimdi deste yapacağız. İki günde deste halinde kuracak. Ondan sonra pazartesi günü samanlığa koyacağız. Köy işleri böyle arkadaşlar. İnanın canlı hayat sistemi çok farklı. Böyle İstanbul'da şurada burada kafelerde oturulduğu gibi böyle birasını yudumlayarak kolasını içerek olan işler değil bunlar. Bakınız şimdi üç kişi çalışıyoruz Anadolu'da. Sabahtan beri iki tarla yaptık. Şimdi bu tırmık arkadaşlar, bakın tırmık. Bunu takıyorsun böyle. Böyle önce destek etmek için Anadolu'da topluyorsun, arkasından böyle bunu çekiyorsun. Altında şeyler olduğu için yeşil otlar insanı çok zorluyor. İki gündür bayağı yorulduk. Canlı hayat sistemi gereği iş zor. Böyle Tanrı'nın yardımı şuydu buydu yok. Evet Nazım abim kolay gelsin.
Sağ ol usta.
Bak İstanbul'dan gelen bir abimiz de bizimle beraber çalışıyor. Yardım ediyorlar sağ olsunlar. Evet çok şeyimiz geçti ya. Şu çakılda. Şurada oturduk sıcakta Süleyman abi be.
Abi şuradaki taşı var ya, ne para eder biliyor musun?
Orada armudumuz vardı. Armut duruyor mu Süleyman abi? Gel Süleyman'a doğru gidelim bitirelim. Sayma nerede tırpan çekişlerdi? Yanında çekişlerdi. Sonra şuraya geçmeye başladı.
Aynen.
Rahmetli artık babam burada tırpanı çekişlerdi. Böyle. Sigarasını içerdi. Ondan sonra ekim biçmeye başlardı. Ey Süleyman abi ey.
Ne günler.
Çok uzun yıllar. yetmiş yaşındasın bak. Aşağı yukarı altmış senedir bu işle uğraşıyorsun.
Aynen.
Ama çalışmazsan ekmek yok.
Çalışacaksın.
Çare yok. Dünya öyle bir dünya ki birileri demiş, demiş rızkını Allah verir falan.
Çalışmadan
Çalışacaksın abi. Çalışmadan öyle bir şey yok. Canlı Hayat kitabı acımasız, ağır.
çalışmayan karnını doyuramaz.
Mümkün değil. Açtan ölür.
Aynen.
Ya böyle caminin köşesinde oturup gölgede takım elbiseyle cebinde bankada milyonları var.
Baba parası kalmadı bizde.
Milyonlarıyla oturup da ya işte şöyle dua edin Allah verir, böyle dua edin Allah verir. Geçeceksin onları kardeşim. Yok öyle bir şey. Çalışacaksın kendin. Bak böyle emek vermeden bir iş olmuyor. Mümkün değil. Bizim insanımız maalesef herkes kendi mevkisinde asıyor kesiyor. İstanbul'da müdür adam asıyor kesiyor. Ne var ya tarım yapmıyorlar, tarım yok falan. Gel yap bakalım bir tarım görelim değil mi?
Mümkün değil.
Gel bakalım tarım. Çalış bakalım görelim. Yok. Köylü çalışsın, ha, ondan sonra köylü esir. Allah üzülüyorum. Canlı Hayat kitabı çok ağır arkadaşlar. bir Haziran Nazif Çalıkoğlu Kastamonu. Hepinize selamlar.